Merhaba, ben Burcu Buram ÇOLAK. 17. dersimizde pafta oluşturma ve düzenlemeye bakacağız şimdi. Şöyle basitçe aslında çok da mekanları hani ne olduğuna bakmadan bir şeyler çizdim ben bunun için. Yani kat kopyalama yaparak da şöyle üç boyutta göstereyim size. Üst üste yapıştırdım. Şöyle bir mekanlar. Yüksek bir yapı olsun istedim elimizde. Çünkü hani paftaya bunu çağıralım. Birkaç tane kesit şöyle basitçe bir yerlerden aldım. Şimdi pafta oluşturmak için öncelikle Revit'te View'i tıklıyorum. View'in içerisinden Sheet'i tıklıyorum burada. Sheet'i tıkladığım anda ekrana New Sheet diye bir şey geliyor. Ben daha önceden burada E1 diye bir pafta düzeni almışım ama hani yeni pafta düzenleri alalım. Şimdi öncelikle şunu göstermek istiyorum. Eğer yeni bir pafta çağırmayacaksam load'la none deyip, yani sıfır bir pafta yok, okey deyip boş bir ekran çağırıp paftamı burada modify ile kendim de çizebilirim. Ama şöyle bir çıkış yapmak istiyorum buradan. Şöyle View'den ben kendim bir pafta çizmek istemiyorum. Ya aslında şöyle kendiniz pafta çizebilirsiniz ama bence load'la çağırıp onun üstünden değişiklik yaparsanız daha iyi olur. Şimdi buradan sheet diyorum ve load diyorum. Load'da, title block'ta burada ben özellikle bir şeyler indirmedim. Revit'i indirdiğimde family dosyaların içerisinde kendiliğinden var ama yine gidip Revit'ten, family'den başka paftalar da indirebilirsiniz. Title block'tan open dediğim zaman bana pafta boyutları geliyor bakın. Ve çeşit çeşit yatay, dikey, hani büyüklükler farklı. Şurada 8.5 çarpı 11 dediği A0 boyutu aslında. A0 boyutumuz bizim 84.1, 118.9 gibi bir şey ve bu ona denk geliyor. Bizim A paftamız yani A0 formatımızın şöyle dikeyde, yatayda farklı versiyonlarını koymuş. Ben A0 boyutunda bir pafta istiyorum, evet, ama mesela dikeyde olsun benimki. Böyle şunu çağırabilirim. Başka formatlar da çağırabilirsiniz bu arada. Hani ne istiyorsanız, A1 mi istiyorsunuz, hani buradan bakarsınız boyutlarına. Boyutlarını yani illa buradakiler olmasına gerek yok. 8.5 diyor. Çağırdıktan sonra küçültüp büyütebilirsiniz. Parçalayıp işte 6'ya çekebilirsiniz falan. Yani 60 santime. Onu nasıl yapacağız zaten? Şimdi önce bir open diyorum ben.
Şimdi bu pafta buraya yüklendi. Şunu çağıracağım ben. OK diyorum. Paftam geldi. Bakın paftam ekranımda ve aynı zamanda şu sheet kısmında Project Browser'da şu artıyı tıkladığımda bana bir pafta geldi. Şu 103 dediği de olmayan pafta. Yani none dediğim şey. Bunu ben bir sileyim. Kafa karışıklığı olmasın. Burada çalışacağım ben. Şimdi şöyle bakın iki kere tıkladığımda bir saniye. Neyse bu çok önemli değil. Ona bakarız şimdi. Şimdi şu paftam üstünden şöyle sağ tıkladığım zaman bunun ismini de şöyle bir değiştirebilirim. A104 değil de bu paftam mesela A101 olsun. Birinci paftam bu benim. İsim verebilirim. Mesela buraya konsept paftası. Ya da işte planlar paftası dersiniz. Sadece planlarınızın olduğu, işte kesitlerin olduğu, görünüşlerin olduğu konsept paftamız olsun bu. Okey diyorum. Şimdi bu paftanın içerisinde ben ya şöyle bir şey var. Bunu direkt orijinalini bu şekilde kullanabilirsiniz. Direkt alıp hani sadece burada isim, proje ismini falan değiştirip Autodesk durabilir hani burada. İşte şunları değiştirirsiniz. Hatta değiştirelim. Owner diyor. Burada mesela Burcu Buram diyelim. Burcu Buram Çolak atıyorum. Yani bu aslında biraz saçma oldu. Buranın sahibini şuraya proje bilgilerinde tarihi çizene yazabilirdik. Proje adı da konsept paftası. Bunu iki kere tıkladım. Bakın iki kere tıklayınca ekrana paftanın içerisine gireceğim bir şey verdi. Bunları silebilirim burada. Paftamı değiştirip şu Autodesk yazısını silebilirim. Bu arada şey yapabilirsiniz buraya. Bir şeyler çağırabilirsiniz. Yani bir şeyler eklemek istiyorum. Bir saniye. Mesela buradan bir şeyler çağırabilirim ben. Görüntü de çağırabilirim, fotoğraf. Yani ne çağırmak istiyorsam. Load deyip içine bir şeyler sürükleyebilirim. Yani Pafta'da başka bir şey olsun diye şuralarda. Proje bilgileri diyor. Çizen Burcu Buram. Tamam. Tarihimi değiştirebilirim. Ya da tarihimi şöyle yapabilirim. Tarihimi buraya alabilirim. Bunu da buraya alabilirim.
Ya da kalsın, hiç fark etmez. Bu arada şöyle şeyler yapabilirim. Ya her şey yapabilirsiniz. Hani şu an rastgele bir şeyler yapıyorum. Şu çizgiyi sildiğimi düşünün. Bunu da sildim. Burada başka bir şey yazacak belki de. Hatta hemen yazalım. Geldim Create bölümünden buradan bir text aldım. Şuraya bir yazı yazacağım. Mesela şu an bizim tasarımımız müze olsun. Müze tasarımı. Ya paftamı aslında tasarlıyorum şu an kafama göre. Hayır diyorum. Müze tasarımının yazı stilini nasıl değiştirdiğimizi biliyorsunuz yazılarda. Hani bir saniye şu close diyelim. Yazıyı seçip edit type'dan değişiklik yapabilirsiniz boyutlarında, yazı stilinde. Şimdi şöyle buralara başka şeyler de yapabiliriz. Create'e geldim ben. Line dedim. Belki de benim paftamda şöyle bir çizgi var. Ve böyle de bir çizgi var. Neden? İşte şurada atıyorum renderlerim, burada planlarım, burada başka bir şeyim. Ve hatta şöyle create deyip düz bir çizgim de var. Paftanızı bölümlediğiniz. Ve şurada da bir yazım var diyelim. Şuradan bir yazı yazayım ben. Mesela burada da şey olsun. Aydınlatma mesela. Mesela bir yazı daha yazalım. Mesela burada da işte gün ışığı diyelim. Mesela bir yazı yazalım. Burada rüzgar diyelim. Yani bunları şu an rastgele yazıyorum <laughs> aklıma ilk gelen şeyleri. Şey için hani pafta tasarımında belki böyle bir şeyler yapıyorumdur. Rotate'de de şu yazıyı döndürelim. Şöyle taşıyalım. Birazcık daha şöyle rotate yapacağım. Şimdi rotate'in ucunu seçemedim. Neyse şuradan rotate yapalım en mantıklısı. Yani biraz ben şu düzlemde hafif şöyle bir dönmesini istiyorum. Şunu da şöyle taşıyacağım. Yani bunlarla oynayabilirsiniz daha sonra. Şu an öyle rastgele bir şeyler yapmaya çalışıyorum <laughs> kafama göre. Ve şunu da şuraya koyalım mesela. Tamam, bu böyle bir pafta olduğunu düşünün yani konsept paftası ne fikrimizi anlatıyoruz falan diye. Şimdi öncelikle ben paftanın içerisinde gerekli oynamaları yaptıktan sonra şunlar kalabilir şu an bende ya da silebilirsiniz. Hani bu size kalmış bir şey. Scale kısmını silebilirim aslında. Farklı farklı ölçekler çağıracağım çünkü.
Ya da şuraya ölçek diyelim. Genel bir ölçek yazabiliriz. Şöyle. Kontrol eden kişiyi falan değiştirebilirsiniz. Proje şu an mesela proje tarihini değiştirebilirim. Şunu bir sileyim. Ah, pardon. Şuraya bir mesela ya da şuraya da olabilir. Bir saniye. Edit label diyelim. Mesela buradan proje tarihimizi değiştirelim. Bugünün tarihini yazalım. 16.04 Nisan'ın 16'sı 2022'deyiz. Okey dedim. Yani bunları tek tek değiştirebiliriz. Şimdi ben bir load into project and close diyorum. Yani artık ya burada daha fazla şey de yapabilirsiniz. Ben pratik şeyler yapıyorum şu an. Çizime devam edebilirsiniz. Semboller ekleyebilirsiniz. Eklemek istediğiniz başka bir şeyler varsa insert'ten mesela import PDF, import image diyebilirsiniz. Mesela imaj çağırabilirim ben. Şu an benim bir imajım var mı <laughs> masa üstünde hiç emin değilim ama. Şu ne ki acaba? Open diyeyim. O bir yarışma. <laughs> Mesela küçültüp bu yarışma paftasını şöyle bir küçük köşede tutabilirim. Ya da şurada da tutabilirim. Bir logonuz olduğunu varsayalım. Burada işte anahtar bir şeyleriniz. Buralara koyabilirsiniz. Şimdi load into project diyorum, close diyorum. Evet diyorum. Buna da evet diyorum. Ve evet. Yani bu şekilde kaydetmesini istiyorum ben. Evet, yeni paftam bu şekilde. Bu durabilir, silebilirim. Bu benim yeni paftam. Bunu siliyorum ben. O durmasın. Çünkü bence her pafta oluşturduğunuzda böyle yan yana paftalar oluşturmayın da gelin tekrar bir pafta açın. Yani tekrar şöyle yapın. Mesela birinci kattayım. Bir katı seçmeniz gerekiyor. Ya şey de olabilir, cephe görünüş de olabilir de sheet'te olmayın. Bence her bir paftanız için yeni bir pafta açın. Mesela konsept paftası dedik ya, birinci kattan tekrar view deyip sheet deyip mesela işte bir pafta daha açın. Ama tabii bunu mesela işte şöyle bir rename diyelim ve bunda da mesela işte çizim paftası olsun ya da analiz paftası olsun.
Ve sonra mesela tekrar bunun içine girin bence. İşte mesela artık değiştirecek misiniz? Bunları sildiniz mesela diyelim. Artık daha farklı create'le işte diyelim ki şöyle sadece bu sefer daha böyle analizleri böyle gridal bir sistemde yaptınız. Tekrar OK deyip çıktınız. OK dedik. Bu arada az önce <laughs> sorduğu şey hani diğer paftayı da yanına kaydetsin mi diye bir şeydi. Şimdi mesela ikinci paftam da bu. Bu farklı bir formatta. Her birini farklı bir formatta kaydedebilirsiniz. Çıktı da hani daha şey olur. Hangisinin de hangisi olduğunu bilirsiniz. Neyse ben şu an konsept paftasının içindeyim. Oo, diğerine evet dediğim için bu da değişti. <laughs> Değil mi? Geri alacağım ben bunu. Ben çünkü şunda çalışmak istedim yani biraz farklı olsun diye. Şey az önce kaydederken diğeri de değişsin diye orada evet diye soruyor. Evet değil de onu hayır diyecektim en son dediğimde. Siz oraları dikkatli okuyun. Neyse şu an şuradan devam ediyorum ben. Şimdi paftamın içerisinde bir düzen oluşturmak için mesela birinci kattayım diyelim. Ve ben bu çizimi paftamın bir köşesine koyacağım. Şimdi burada ekranda gördüğünüz şeyin aynısını koyar. Yani bu ne demek? Mesela ölçeği böyle bir ölçek. 1'e işte 96. Mesela görünümü bu şekilde. Değiştirirseniz mesela realistik yaparsam ben bunu getirir. Mesela bunu 1 bölü 200 yaptığımı düşünün. Ve şu an ben hemen şuradan konsept paftama geliyorum. Birinci katımı sürükleyerek buraya getirdim. Bakın şu an 1 bölü 200 ölçekte bir birinci kat getirdi bana. Şunu da şöyle bir çekiştireyim. Bunu da alıp paftamın istediğim yerine koyabilirim ama paftam küçük ve bu birinci kat bayağı büyük. Yani demek ki binamın ölçüleri de büyük. O zaman bunu bir geri alayım. Bunu sileyim hatta, gerek yok şimdi buna. Birinci kata geldim. Şunu şöyle bayağı küçük bir şey yapayım bence. 1 bölü 1000 olduğunu düşünelim. Bu yazılarım da 1 bölü 1000 de <laughs> devasa kaldı. Şimdi şunları bir sileceğim ben. Ya da bunlar 1 bölü 100'de olabilir. 1 bölü 1000 yine olabilir. Şöyle bir ya da kalsın bu şekilde. Hiç önemli değil yani. Bununla uğraşmama gerek yok. Birinci katı aldım, sürükledim. Bakın daha küçük geldi. Şurada birinci katım olduğunu düşünelim. Yani şu 1, 2, 3, 4 onları ayarlarsınız. Şu an ölçeği değiştirdiğim için kesit yazılarım büyük çıktı böyle 1, 2, 3 diye. Hiç kesit yazısı koymayabilirsiniz, silebilirsiniz. Mesela 1 bölü 1000 geldi bu. Bunu şöyle çekiştirip küçültebilirim.
Bunu seçip Edit Type deyip bunun içine birkaç değişiklik yapabilirim. Rengini değiştirebilirim. İşte bu alttaki çizgiyi göstersin mi diyor. Bunu kaldırabilirim. Ve no diyebilirim. Hani göstermesin. Okey diyorum. Hiç göstermedi mesela şu an. Ya da seçtim, sadece çizgiyi göstermesin diyeyim. Okey. Mesela o çizgiyi sildi. Yani bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Şunu şöyle taşıyabilirim içine. Ölçek şuralarda olsun. Şöyle bir seçim yapıp edit deyip bunun şöyle şeyini değiştirebiliriz. İşte solid yine rengiydi falan. Tamam, şimdi bu bu şekilde. Ve mesela dördüncü katıma gelsem, bakın dördüncü katım böyle bir şeymiş. Şunları da şöyle yakınlaştırsam iyice ekranın daralmasını istiyorum. Şimdi çizimin özelliğini değiştirmiyorum. Bakın realistik yapmıyorum. Ve şöyle detaylı yapabiliriz belki. Dördüncü katı çağıracağım oraya. Nasıl çağırırsanız öyle gelir. Pardon bir saniye. Dördüncü katın da ölçeğini biraz böyle başka bir ölçek yapalım. Mesela 500 yapalım. O zaman şunlar bir tık şöyle büyüyecek. 500 yapınca çünkü onlar şey kalıyordu. Şöyle bir 500. Az önceki 1000'di bu arada. 1000 de küçük görünüyordu. Şimdi şöyle bir geliyorum konsept paftama. Dördüncü katı şuraya sürüklüyorum. Bu da buralarda olsun mesela. Bakın çizim tekniği olarak şey geldi. Yani gördüğüm ekrandaki şey gelir. Bu arada ben çizimi çok rastgele hızlıca yaptığım için muhtemelen ölçeği çok büyük. O yüzden bu çizimler hani bu şekilde. Dördüncü kata bir gideyim bu arada. Şunları silsem. Okey diyeyim. Yani yön çizgilerimi silmek istedim. Konsept paftama geldim. Bakın yön çizgilerim yok. Şunu da şöyle taşıyayım hatta. Şunu şöyle bir yerlere koymak istedim.
Şunu küçültebilirim, yazıyı değiştirebilirim, her şeyi yapabilirim. Şimdi mesela şeye gelelim, kesitlerden birine. Mesela bu kesiti oraya taşıyalım. Yine kesiti gördüğüm ekrandaki gibi taşıyacağı için mesela 1/100 diyeyim ben bu kesitime. Of, bunlar okey diyelim. Pardon, bir saniye. Şunları şöyle filtreleyip kaldırayım bence. Bir saniye, şöyle şey de yapabiliriz. Saklayabiliriz. Onları biz kaldırayım. Çünkü ölçeği büyüttükçe devasa oluyor onlar. Şu biri getirip şuraya bir atayım. Bakın bir tane kesit getirdim. Gayet iyi. 3 boyut getirelim bence. Şimdi 3D'yi şöyle getirir. 3D ekranında gördüğünü getirir. Mesela. Şunu mu görüyorum mesela? Ekran bu şekildeyse bunu getirecek bana. Geldim. Bu arada yine 3D'nin şeyi de önemli. Ölçeği de önemli. Yine bunun ölçeğini mesela 1/500 yapayım ya da 1000 yapayım. Küçük olsun. Çok çok küçük de olabilir. Belki küçük skeçler 2000. Şu arkadakileri de görmek istemiyorum. Onları bir hitle şöyle bir kapatayım. Burada şurada bir tefişler var. Onları da sileceğim. Ben şimdi şunu görmek istiyorum diyelim. 3 boyutu aldım, sürükledim. 2000 ölçekte bir şey. Buraya işte perspektif. Ha, hiçbir şey demeyebilirim. İlla perspektif falan diyoruz da. Şunu sileceğim. Bir saniye, pardon. Şunu edit type'tan farklı bir şey yapabilirim. Titles'ız şöyle. Yani kaldırabilirim. Hani olmayabilir. Şey yapabilirim. Buradan yazıyı seçip buraya bir yazı yazabilirim. İşte bu perspektif yapının sol köşesinden işte bilmem ne ifade etmektedir tarzı gidiyor bu. Şimdi şu yazıyı da bence şöyle bir küçültelim. Bayağı devasa bir yazı. 2'ye Şimdi şunu da şöyle. Yani yazılar yazabilirsiniz. İlla bunun altında o ölçek şeyleri, ifadeleri kalmak zorunda değil. Bakın şimdi bu buradan alındı ama ben bir sürü üç boyut koyacağım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam gerekiyor. Üç boyutun üstüne geldim perspektife. Sağ tıkladım. Duplicate view dedim. Duplicate dedim. Amacım yeni bir perspektif ekranı oluşturmak. Hatta şuna da şöyle bir rename'le 3D işte 2 diyelim mesela. İkinci olsun bu da. Bunu da mesela şöyle görelim. Nasıl görmek istiyorsanız hani. Şöyle olsun mesela. Bu da 1/1000 olsun. Şimdi ikinci üç boyutumu çağırıyorum. Bu biraz daha ölçeği büyük. Diğeri 2000'di. Bakın bu taraftan görüyor şu anda. Devam edebiliriz. Sağ tıklayıp duplicate view deyip duplicate deyip sonra işte buraya mesela bu da üçüncü üç boyut deyip başka bir şekilde alıp devam edebilirim. Şöyle üç boyutundan başka neye bakabiliriz? Bir saniye. Ha, şuna bakabiliriz. Şu da önemli. Şimdi aynen bu direkt ekranın mesela bakın çizim ekranında hep şeye bakıyorduk realistik görüntüye. Mesela küçük küçük skeçler de alabiliriz. Mesela şöyle bir skeç alabilirim ben. Yani nasıl yapıldığını algılatmak için bu binanın. Mesela böyle bir çizim koyayım. Bu da 1/1000 olsun. Şuydu o da. Bunu çağırıyorum buraya. Bir saniye. Bu olamaz. <laughs> Ben hangisini öyle yaptım? Ha, buymuş. Pardon, şunu çağıracağım. Şunu buraya bir çağırayım. Hı, aynen, bu da böyle bir çizim. Şu çizimin şuralarını kapatabilirim yine. Şu kısımlarını. Hide yapıp direkt şu kategoriye şurayı kapatayım. Geldim konsept patlama orası kapanmış. Yani buraya bir sürü yerleştirip bir şeyler yapabilirim. Resimler çağırabilirim buraya. Niye resim çağırmıyoruz mesela? Resim çağırabiliriz. Insert'ten hemen. Böyle import deyip. Yani şu an ekranımda da çok bir resim yok. Şu neyin resmi hiç bilmiyorum. Kendi resmim. <laughs> Mesela burada bir render olduğunu düşünürsek bir yerlere koyabiliriz onu.
Pafta oluşturma ve düzenleme bu şekilde. Siz daha da böyle iyice karıştırıp yani sizin tasarımınıza göre daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Buna inanıyorum. Görüşmek üzere.